Yeni bir programla karşınızdayız değerli izleyenler. Bugün programımızda ekonomi gündemini konuşacağız. Ekonomiye yönelik son gelişmelerden bahsedeceğiz. Geçtiğimiz hafta yoğun bir gündem vardı. Bu haftaya nasıl başladık, piyasa nasıl hareket ediyor ve beklentiler ne yönde? Hangi verilere odaklandı piyasalar yurt içinde ve küresel alanda? Bu soruların yanıtlarını alacağız. Konuğumuz ekonomist Onur Altın. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Sezin Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Önce isterseniz gündemdeki gelişmelerle başlayalım. Geçtiğimiz haftanın en önemli gelişmesi geliri endeksli senetlerdi. Bunlarla ilgili isterseniz bu hafta talep toplama işlemleri gerçekleşecek, 15'inde başlayacak 22'sine kadar. Bundan bir bahsedelim. Gelir endeksi senet dediğimiz zaman ne anlamamız gerekiyor ve talepler sizce nasıl olacak? Bununla ilgili beklentiler ne yönde? Bunu bir değerlendirelim. Sonrasında bu hafta bazı veriler açıklandı. Onları da yine yorumlayacağız.
Tabii ki şimdi gelir endeksli senet dediğimiz devletin kamu iktisadi teşebbüslerinin içerisinde olan bazı kurumların getirdiği gelir tarafında yatırımcılara sunduğu imkandı. Tabii bunun hangilerinin olduğunu merak ediyorduk. Geçen hafta ilk açıklanan kararda gelir endeksli senet denildi. Daha sonra kamu iktisadi teşebbüslerinin içerisinden denildi ve hafta sonu yayınlanan yeni açıklamalarda bunun devlet hava meydanları işletmelerine ait olduğu ve yine kıyı emniyet şeridine ait olan gelirlerden olduğunu anladık. Vadesi olarak da 182 gün belirlediler. Yaklaşık 6 ay. 3 ayda bir kupon ödemeli olacağız ifade edilmişti ve gelirinin de yıllık bazda faiz getirisinin %23.04 olarak asgari oran belirlendiği ifade edildi. Tabii bu gelirlerdeki artış ciddi anlamda olursa bunda en fazla %10, %110 zamlı olarak uygulanacak. Bu da getiriyi 25 ile yıllık getirisine %25 ile 23 arasında çekiyor. Tabii bizim burada en fazla merak ettiğimiz bu ürünün getirisiydi. Çünkü piyasalar, yatırımcılar her zaman getiriye bakarlar. Ama şu an %23, %25'lik bir getiri endeksi sunduğunuz zaman o beklediğiniz talebi karşılayamazsınız. Bunun belli başlı nedenleri var. Birinci nedeni enflasyon. Enflasyon Türkiye'de %73,5, Ve her gün gelen zamlar sebebiyle de bu etkinin daha da fazla artmasını ve yıl sonu %100'e ulaşan bir enflasyon rakamı beklediğimizi her fırsatta söylüyoruz. Eğer %73'lük enflasyonu bile baz alsak, %73'lük bir enflasyonun olduğu ortamda sizin sunduğunuz ürünler bu enflasyonun üstünde olmadığı sürece bunlara talep olmayacaktır. Bu birincisi. İkincisi, zaten şu anda kur korumalı mevduat ürünü var ve TL yatırımcıları için de oldukça cazip bir ürün. Ki son dönemde zaten son 3 aydır özellikle sadece dolar tarafından gelmediğini, artık döviz bozumlarından değil de TL mevduatların daha fazlasıyla kur korumalı mevduat miktarını yukarı çıkarttığını biliyoruz. Aslında hükümetin yapmak istediği şey aynı zamanda bu kur korumalı mevduatta TL tarafındaki geçişleri engellemek, orada bir talep kısılması yaratmak olduğu alternatif olarak çıkarttıklarını ben düşünüyorum. Ama tabii getirisi bir anda KKM'nin 3 aylık getirisi %27 iken gelir endeksli senette yeni ürünün getirisi ya da yeni ürün mü diyeyim artık, yıllardır çünkü var olan bir ürün olduğunu tekrardan altını çizeyim. Yeni sundukları bu eski ürünü diyeyim, %23'lük getirisinin olması tabii ki piyasalarda bir talebin oluşmayacağını gösterirken kurlar tekrardan yukarı doğru hareket etmeye başladı. İşte ilk açıkladıklarında özellikle banka hisse senetleri bundan çok pozitif etkilenmişlerdi. Ama bugün de bankacılık sektörünün aşağı yönlü bir açılış yaptığını izliyoruz. Yani sonuç olarak eğer enflasyonu durdurmak ve açıkçası liralaşma stratejisinde döviz talebini kesmek istiyorlarsa bu ürünle başarıya ulaşamayacaklar. Geçen hafta attıkları belli başlı adımlar da vardı. İşte kredi taksi sayısının sınırlandırılması, yine kredi kartı asgari ödeme tutarının arttırılması, swap kanalıyla getirilen değişiklikler, yine zorunlu karşılıklarda ticari kredilerde zorunlu karşılık oranlarının %10'dan %20'ye çıkartılması. Bunların hepsi genel itibariyle iki amacı vardı. Birincisi son dönemde kredi talebinin oldukça yükselmesi, tüketici kredilerindeki artışın yanında diğer kredilerdeki artışın önlenerek enflasyonun dizginlenmesi, yine aynı şekilde dediğim gibi kredi Kredi taksi sayısının ve kredi kartı ürünlere ödenen miktarların arttırılması da yine tüketici talebini kısarak enflasyonu engelleme çabasıyla. Ama bakın bunlar sadece maliyet enflasyonunun olduğu, talep enflasyonunun olduğu ortamlarda ön plana çıkan gelişmeler. Evet, Türkiye'de yıllarca bir talep enflasyonu vardı ama şu anda Türkiye'de yaşanan hem maliyet hem talep enflasyonu. Dolayısıyla siz dolar TL arttıkça ve yeni zamlar geldikçe özellikle enerji kanadına, akaryakıta yapılan zamlar hayatımızın her alanını etkiliyor. Önce ulaşım kanadını, daha sonrasında gıda kanalıyla halkın refah seviyesini düşürücü özellikler yapıyor. İşte bunları engellemek istiyorsanız dolar TL'nin yükselişini engellemeniz lazım. Siz bunu engelleyemediğiniz sürece maliyet enflasyonu gitgide artmaya devam edecektir. Dolayısıyla bu da talep enflasyonunun kesilmemesine sebep olacaktır. Çünkü bir noktada talep her ne kadar yavaşlasa bile hiçbir zaman bitmeyecek bir unsur. Siz her gün ekmek yemekten vazgeçemezsiniz. Çünkü yani bir şekilde yaşamak istiyorsunuz ve yaşamak için de yemeniz lazım. Dolayısıyla gıda talebi bir noktaya kadar kesilebilir ama bir noktadan sonra asla kesilemeyecek unsurlardan. Bu yüzden de bu gelir endeksli senedin başarıya ulaşamayacağını da zaten açıklandığı akşam söylemiştik. Detaylar açıklanınca artık piyasalarda büyük mü kalmadı ve piyasa kendi hareket noktasına geri döndü diyebilirim.
Peki şimdi ekonomide toparlanmaya yönelik adımlardan bahsedeceğiz ama verilerden de isterseniz söz edelim. Sabah açıklandı. Cari işlemler hesabının Nisan'da 2 milyar 737 milyon dolar açık verdiğini gördük. 12 aylık cari işlemler açığı 25 milyar 710 milyon dolar oldu. Sanayi üretim endeksinde aylık bazda bir değişim söz konusu değil ama yıllık bazda %10.8 artış kaydedildi. Verileri nasıl okumak gerekiyor? Geçtiğimiz haftada Merkez Bankası'nın rezervlerinin azaldığını gördük. Genel olarak ekonomiye yönelik verileri, tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi genel olarak ekonomik tablo oldukça kötü ve bu kötü durum uzun süredir devam ediyor ve biz daha da kötüleşeceğini düşündüğümüzden bahsediyoruz. Bu noktada <clears throat> pardon, bu noktada tabii ki ilk önce sanayi üretiminden başlayalım. Aylık bazda %0.0, yıllık bazda da %10.8 gelen bir sanayi üretimi var. Tabii ki geçen Aya baktığımızda %9.8'den %10.8'e yükselmesi ve yine perakende satışlarda da artış eğiliminin devam etmesi ki yıllık bazda o da %14.7 olarak açıklandı. Bu bize büyümenin Türkiye'de hala güçlü olabileceğini gösteriyor ki bu noktada zaten her zaman söylüyoruz, Türkiye'de büyüme tarafı güçlü olarak devam ediyor. Ama bu güçlü olarak devam etmesi demek pozitif mi? Bunun alt kırılımlarına bakmak lazım. Alt sektör ve kırılımlarına baktığımız zaman biz böyle bir şey görmüyoruz. Yani halkın bütününe yansımayan bir büyüme, fakirleştiren bir büyümedir ve dolayısıyla servet aktarımına neden olur. Bu da refah seviyesinin kişiler bazında oldukça değişmesine ve toplumsal huzursuzlukların yanında yine ekonomide de daha fazla bozulmaya götürecek nedenler arasında. Yani perakende satışın rakamlarının alt sektörlerine baktığım zaman bu ay özellikle gıda, içecek ve tütün grubunun aylık bazda azaldığını izliyoruz. Bu neden? Çünkü halk gelir düzeyi aynı iken enflasyon oranlarındaki artış fiyatları yukarı doğru çekiyor ve halk yavaş yavaş yiyeceğinden, içeceğinden kısmaya başlıyor ki gıda ve tütün ayrıca içecek harcamalarının azaldığını izledik. Otomotiv akaryakıt satışları yıllık bazda %2.8 azalırken yıllık bazda orada da bir duruma söz konusu artan akaryakıt fiyatlarına karşın, ama aylık bazda 3.2 arttığı görülmüş. Yani kısa vadede şu anda henüz akaryakıt zamlarının en azından araçlar üzerinde bir etkisinin olmadığını görüyoruz. Tabii burada diğer ürünlerde artışların daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu da tabii ki büyüme noktasında Türkiye'yi daha da pozitif tarafa çekebilecek bir gelişme ya da şöyle anlatayım. Yıllık bazda büyüme beklentisi %5'ti hükümetin. Bu rakam yakalanabilir ya da bu rakamın bu senede bir miktar üstünde kalabilir ama bunun Türkiye'nin geneline yayılmadığı için fakirleştiren bir büyüme olduğunun altını bir kez daha çiziyorum ve bu büyümenin de Türkiye'ye pozitif yansımayacağını düşünüyorum ki bunu da cari açık verilerinde görüyoruz. Çünkü orada özellikle ithalat ve ihracatın arttığı bir noktada dış ticaret dengesinin bozulmasına sebebiyet verdiğini izliyoruz. Mesela cari açıktaki en büyük kalem ithalatın ihracattan daha fazla olması. Bu da dış ticaret dengesine açık verdirerek cari açık kalemini arttırıyor. Burada cari açık tarafında iki şeyi dikkat çekeceğim. Birincisi, İlk 4 aylık cari açık rakamı 21.07 milyar dolara ulaşmış durumda. Ki yaz aylarında geçen sene cari fazla vermiştik ama bu sene cari açık vermeye devam edeceğiz. Turizmde işler oldukça pozitif gidiyor. Turizm gelirleri artmaya devam ediyor ama turizm gelirlerindeki artış nedeniyle cari açığın azalacağını düşünüyorsak işte orada yanılıyoruz. Çünkü enerji tarafına baktığımızda Türkiye enerjide dışa bağımlı bir ülke. Yine ham madde ve genel ticarette de dışa bağımlı olduğumuz için akaryakıt fiyatlarındaki artış dolayısıyla bizim enerji maliyetlerimizi yukarı doğru çekiyor. İlk 4 ayda da enerji bazında ithalatımız, cari açığımız eksi 28 milyar dolara ulaşmış durumda. Yani cari açığın hemen hemen tamamından biraz daha fazlası enerji tarafına gidiyor. Bu durum düzelebilir mi? Bu durum çok fazla düzelemez. Çünkü biz Brent petrol fiyatlarında yaz aylarında 130-150 dolarlara kadar çıkan bir Brent petrolün olacağını düşünüyoruz. Bu haftaya biraz sakin başladık, biraz düşüşle başladık. Brent petrolde 117 dolar seviyesine kadar çekilmişti sabah saatlerinde. Eğer devamı gelirse bir ara 123-113 dengesi izlenebilir ama bu artış giderek yaz aylarında havaların ısınmasıyla, talebin de artmasıyla birlikte giderek yükselecektir. Dolayısıyla Türkiye'de enerji maliyetleri artmaya devam edecektir. Bizim için tehlikeli olan nokta hem dolar TL hem petrol fiyatlarındaki yukarı doğru hareket eğilimi, benzin ve mazot fiyatlarıyla birlikte LPG'ye toplamını konuşursak akaryakıt ürünlerinin daha da zamlanmasına sebep olacaktır ve bu nedenden dolayı cari açıktaki artış eğilimi de kuvvetlenirken bir de şuna dikkat edeceğiz. CDS rakamları hızla yükseliyor. 838 puana kadar yükselmiş durumda. Sabah bir ara 870'e gitti geldi.
Hı hı.
864 puan bizim 2008 krizinde, dünya ekonomik krizine girerken Türkiye CDS puanı 2008 krizinde en yüksek yaptığı seviye 864'tü. O bölgeye kadar geldi. CDS'in bozulması hem Türkiye'de borçlanma maliyetlerini yükseltecektir, hem dış yabancının gelmesini zorlaştıracaktır, hem yurt içinde kalan yabancının da dışarı kaçmasına hızlandıracaktır. Son dönemde zaten oldukça azalan bir yabancı yatırımcı sayımız var. Bu niye önemli? Çünkü şimdi siz cari açığı finanse etmek zorundasınız. Bunu iki yolla yaparsınız. Ya sıcak para girişi yaparak bunu sağlayabilirsiniz. Yani yatırım çekerek ya da siz rezervlerden harcarsınız. Siz de az önce söylediniz. Geçen hafta Merkez Bankası'nın rezervleri azalmaya devam etti. Brüt rezervleri 102.7 milyar dolara, net rezervleri 10,5 milyar dolara ve swap yükümlülüğü dışarıda bırakıldığında net rezervlerin ise 52.8 milyar dolara gerilediğini gördük. Şimdi siz eğer bunu rezervlerden harcayamazsanız o zaman yatırımcı çekmek zorundasınız. Bunu da yapamazsanız o zaman şu olacaktır. Kurda hızlı bir yükselişe sebebiyet vereceksiniz ve Türkiye'de döviz likidite krizi sorununa yol açacaksınız. Şu anda da aslında bunun bir etkisinin başladığını ve yaz sonunda Türkiye'nin ciddi bir şekilde döviz likidite kriziyle karşı karşıya kalabileceğini ben düşünüyorum. Çünkü her ay özellikle artı 5 milyar dolar daha fazla cari açık yazıyoruz. Enerji maliyetlerinin artmasından kaynaklı. Bu da çok normal. Dolar TL arttığı sürece siz o tarafı hiçbir zaman indiremezsiniz.
Hı hı. Peki Onur Bey, bu haftaya yönelik verilerden bahsedelim isterseniz. Bu hafta gözler hangi gelişmelerde olacak? Yurt içinde söyledik. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı gelir endeksi senetlerle ilgili talep toplama işlemi 15-22 Haziran arasında yapılacak. En önemli gelişmelerden biri o. Yurt dışında da Amerika Merkez Bankası Fed'in kararı değil mi? Bununla ilgili neyi bekliyoruz, neye odaklanıyoruz?
Evet, bu hafta tamamen zaten gözler FED faiz kararında olacak. Yani yurt içi gelişmeleri tabii ki bizim için önemli ama şu anda yurt dışı biraz daha önemli. Çünkü önümüzdeki dönemde kurların seviyesini belirleyecek olan bu toplantı ki yine kurlar zaten arttığı sürece hem enflasyon hem cari açık hem de diğer finansman kalemlerimizi etkilediği için çok önemli. Geçen hafta açıkçası hemen enflasyona bakmak gerekir. Amerika'da kritik enflasyon verisi açıklandı. %8.6 ile beklentilerin üzerinde gerçekleşti ve enflasyonun genele yayıldığını izledik. Hemen hemen bütün kalemlerde Amerika'da enflasyon artmaya devam ediyor. Çekirdek enflasyonda beklentilerin üzerinde geldi ama bir miktar daha yavaşlama devam ediyor. Bu da eğer FED faiz arttırımlarına devam ederse Eylül gibi bir noktada enflasyondaki artışın duracağını bize gösteriyor Amerika'da. Ama şu anda FED şuna bakıyor. Enflasyondaki artış eğilimi devam edecek mi etmeyecek mi? Çünkü %2'lik bir enflasyon beklentileri var yıl sonu. Bunu asla tutturamayacaklar. %5'in altına inmeyecek bir enflasyon olacağını düşünüyorum Amerika'da da. Çünkü orada da aynı şekilde gıda ve enerji tarafında küresel bazda eğilim artışları o tarafta da enflasyonu olumsuz etkiliyor.
Şimdi bu noktada dediğim gibi FED faizleri bu hafta %1'den %1,5'a çıkartacaktır. Özellikle yıl sonu beklentileri faizde %3'e çıkması yönünde ki bizim de bu yönde beklentimiz var. Amerika Fed yani yıl sonu faizi %3 ile kapatacak. Bu niye önemli? %0'la başladıkları bir noktada bir yıl içinde %3'e çıkartmaları oldukça sert adım olarak biz bunu nitelendiriyoruz. Aynı zamanda bilanço azaltımı yapmaya başladılar. Eksi 47,5 milyar dolarla başladıkları bu azaltımı 1 Eylül itibariyle de eksi 95 milyar dolara çıkartacaklar. Yani 95 milyar dolarlık tahvil alım azaltılması söz konusu olacak. Bu iki taraftan da parasal sıkılaştırma devam ediyor. Tabii bu da Fed'in bu hafta açıklayacağı projeksiyonlar çok önemli. Çünkü büyüme tarafında biz ilk çeyrekte Amerika'da eksi 1,5'luk bir azalma görüyoruz ama Fed'in umurunda bile değil. Çünkü o ilk önce bakacağı nokta enflasyon olarak görüyor ki çok da haklı. Siz işsizliği, büyümeyi bir noktada kontrol altına alabilirsiniz ama enflasyon elinizden kaçtığı zaman asla ve asla tutamazsınız. Bunun için tamamen iktisadın bilimsel teoremlerine geri dönmeniz lazım ve kısa vadede de siz maliyetlerin arttığı bir ortamda talep artışı yaşıyorsanız bunu kesmenizin tek yolu faiz arttırımıdır. Faiz arttırımından başka atacağınız hiçbir adım işe yaramaz. FED de bunun bilincinde olduğu için faiz arttırımlarına başladı ve bu şekilde en azından şu anda piyasayı kontrolü altında tutmaya devam ediyor. Ve FED faiz Tabii tam oraya geliyordum Sezin Hanım.
Peki bu durum Türkiye'yi nasıl etkiler Onur Bey?
Bu FED faizleri arttırınca önce ABD 10 yıllık tahvil faizleri ve dolar endeksi yükselecek. Şu anda zaten ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin haftaya %3.22 ile başladığını söyleyelim. Tabii bu %4, %5'e doğru gidecektir ABD'de 10 yıllık tahvil faizleri. Bu yıl içerisinde muhtemelen %4 ile 5 arası bir yerde kapatacağız. Yine dolar endeksi sabah itibariyle 104.50'ye çıktı. Dolayısıyla dolar TL'deki yükseliş eğilimi devam edecektir. Ben orada öngörülerimi değiştirmiyorum. Yaz aylarında yeni bir tarihi zirve bekliyorum ve yaz aylarının sonuna doğru muhtemelen 20'yi aşacak bir dolar TL ile karşı karşıya kalacağız. Petrol fiyatlarında da yükseliş beklediğimi söylemiştim. Dolayısıyla bu akaryakıt fiyatlarına zam gelmeye devam etmesi demek. Akaryakıtta özellikle uyarıyorum. Çünkü akaryakıt zamları müthiş bir şekilde gelmeye devam edecektir. Dolayısıyla her üründe artış kaydedeceğiz. Bu da enflasyonu yukarı doğru çekileceği anlamına gelmekte. Yine keza Euro TL paritesine baktığım zaman kurda şu anda 18.90'a doğru gidebilen bir potansiyel olan Euro TL piyasası görüyorum. Ama bu da 20'nin üstüne doğru çıkacaktır. Ama şunu yatırımcılar unutmamalı. Özellikle Euro dolar paritesi etkisi nedeniyle biz önümüzdeki dönemde doların Euro'dan daha değerli hale geleceğini düşünüyoruz. Yani Euro dolar paritesini birin altına iniyoruz. Bu yüzden de dolar tarafı Euro tarafından biraz daha cazip gibi gözüküyor. Tabii ki dolar TL'deki artış gram altın yatırımcılarını da etkiliyor. Gram altın tarafında dolar TL arttığı sürece fiyatların yükseleceğinin altını özellikle tekrardan çizmek istiyorum. Çünkü her zaman söylüyorum bunu. Dolar yükseldiği sürece gram altın yükselecektir. Dolar düştüğü sürece de gram altın düşecektir. Çünkü ons tarafının hareket eğilimi biraz daha sınırlı. Yine 1830 ile 1876 arası hareket eden bir ons fiyatlaması görüyoruz. 1876 seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece oradaki satış eğiliminde koruyoruz. Tabii oradaki yani mesela ons altın haftada %1 ya da 2 arası hareket ederken dolar TL'de her gün %1'lik 2'lik hareket görüyoruz. Bu yüzden dolar TL fiyatlaması çok önemli gram altında. Çünkü onstan daha fazla etki ediyor. Şu anda ons altındaki beklentimiz 1055 TL seviyesi. Yani daha önce gördüğümüz tarihi zirve olarak gördüğümüz seviyeye hareket eğilimini hızlandırmış durumda. Kısa vadede aşağıda destek bölgelerimiz 997 ile 967 seviyesi.
Borsa içinde, buyurun.
Bu iki bölge kırılmadığı sürece gram altındaki dolar TL'ye paralel yukarı yönlü hareket eğilimi devam edecektir. Borsayı soruyordunuz herhalde.
Evet.
Hemen da ifade edeyim. Borsa İstanbul'da genel itibariyle aslında biraz daha Arjantin borsasına benzer hareket eğilimi var. Yani enflasyon ve dolar TL yükseldikçe yatırımcılar kendilerini korumak adı altında enflasyondan farklı finansal araç getirileri arıyorlar ve Borsa İstanbul'da bunlardan bir tanesi, orada talebin hala güçlü olduğunu izliyoruz ama genel olarak Fed'in faiz artırımı yapacak olması ve bu sürece devam edecek olması küresel borsalarda satış meydana getiriyor. Bu haftaya da Borsa İstanbul satıcılı başladı. Ben 2610 seviyesine dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer 2610 seviyesi yukarı doğru hareket edersek Borsa İstanbul'da yukarı doğru hareket eğilimi hızlanabilir. Ama 2610 seviyesi kırılmadığı sürece Borsa İstanbul'un bu hafta 2400'e doğru gerilemesini Bekleyen tarafta olacağız. Bu yüzden teknik seviyeler çok önemli. Borsa İstanbul'da bu hafta daha çok sanayi ve bankacılık endeksinde satış eğilimi görüyoruz. Geçen hafta GES ürünü açıklandığında Hazine ve Maliye Bakanı bu şekilde açıklama yaptığında oradan TL tarafının bankalara gidecek olabilmesinin getirdiği pozitif bir eğilim vardı bankacılık endeksinde. Ama tabii ki GES'te beklenen o talebin sağlanamayacağı anlaşılınca bugün de bankacılık endeksinde çıkışlar yaşanıyor ve bu Borsa İstanbul'u bugün bir miktar aşağıya çeken tarafta.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Onur Bey, değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar, sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında ekonomiye yönelik gelişmeleri konuştuk. Bu hafta hangi verilere odaklanıldı? Bundan bahsettik ve piyasa haftaya nasıl başladı? Bununla ilgili sorularımı yanıtladı ekonomist Onur Altın. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.